Herkese merhabalar. Yepyeni bir hazır sistem videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konuğu ise Gençer Gaming'in MBT-1 hazır sistemi. Şimdi ilk başta bilgisayar bileşenlerinin özelliklerinden ve donanımlarından bahsedeceğiz. Daha sonra da bunları canlı canlı test edeceğiz. Bakalım bu bilgisayar bize 1080p Full HD ayarlarda ne gibi avantajlar sağlayacak? Hangi oyunlarda kaç FPS alacağız? Benchmarklarda hangi sonuçları alacağız? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi isterseniz gelin donanımsal özelliklerle başlayalım. Evet, her zaman olduğu gibi önce işlemcimizle başlayacağız. Bu sistemin içerisinde Ryzen 5 5600 işlemci bulunuyor. 5. nesille beraber Ryzen hem nanometreyi düşürdü, hem güç tüketimini azalttı, hem de bir önceki nesle göre yaklaşık %10 oyun performansını arttırdı ve Intel'i yakalamayı başardı. O yüzden 5. nesil Ryzen'lar oyun konusunda gerçekten iddialı. İşlemcinin teknik detaylarına gelecek olursak 6 çekirdek 12 yardımcı iş parçacığı bulunan işlemcimizin 32 MB'lık bir ön belleği de bulunmakta. Yani birçok oyunda birçok ekran kartıyla darboğaz sorunu yaşamadan bu işlemciyi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Anakartımıza gelecek olursak MSI markasının A520M Pro A modeli kullanılmış. A520 Pro M olması sizi yanıltmasın. Birçok A520'de olmayan M2 özelliği bu anakartta var. Bu da hem fiyatı düşürürken hem de M2 özelliğini sistemimize ekliyor ve sistemimizin değerini bir tık daha arttırıyor. Tabii M2 destekli bir anakart seçmemizin asıl nedeni ise içerisinde kullanılan Apacer markasının M2 SSD'si. 512 GB'lık bir depolama birimi bulunuyor içerisinde. Firma verilerine göre 2100 MB bölü saniye okuma ve 1500 MB bölü saniye yazma değerlerine sahip bu M2 SSD'miz. RAM kısmına gelecek olursak yine Apacer markasının Nox modeli kullanıldı. Burada dual channel bir RAM tercih ettik. 8x2 toplamda 16 GB'lık bir belleğimiz var. AMD'lerde biliyorsunuz ki dual channel her zaman daha performanslı çalışıyor. Bir diğer performans etkin ise yüksek megahertzler. Bu RAM'ler 3600 MHz'e kadar yüksek performansla çalışabiliyorlar. Bu konuda da oyunlarda oldukça avantajlı olacağız. Evet, şimdi gelelim sistemin en can alıcı noktasına, tabii ki ekran kartına. Malum oyun oynayacağız. Bizim için en çok kullanışlı, en çok performansa ihtiyacımız olduğu parça aslında ekran kartı. Burada da XFX markasının RX 6700 modeli kullanılmış. Tabii bunun bir de şaşalı bir ismi de var. Speedster Shift 309 ekran kartı. Bu ekran kartının teknik özelliklerine gelecek olursak 10 GB'lık bir GDDR6 ekran kartından bahsediyorum. 160 bit veri yoluna sahip ve PCI Express 4.0 desteği de var. Tabii bununla birlikte DirectX 12, RDNA 2 teknolojisi gibi oyunlarda bizi üst düzey performansı verecek, bize görsel anlamda şölen yaşatacak harika özellikler de yine bu kartla beraber yazılımsal olarak da geliyor. Dual BIOS'u da var. Bunların hepsini tabii taktıktan sonra çok daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Sistemi hazır bir şekilde aldığınız takdirde artık malum kartlar ağır. Bundan kaynaklı PCI Express slotlarında veyahut da kartlarda fiziksel bir hasar olmaması için sisteme sipariş verdiğiniz takdirde demonte bir şekilde elinize geliyor. Siz de çok basit bir şekilde sisteme bu ekran kartını monte edebilirsiniz. Ben de size bu konuda elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım şimdi. Önce ekran kartını kutusundan çıkartalım.
Daha sonra kasamıza montajlayalım. Evet, kartımızı kutusundan çıkardık. Görmüş olduğunuz üzere 3 adet fan mevcut burada ve kalın da bir radyatör olduğunu söyleyebilirim. 2 tane 8 pinlik bir güç beslemesi de var. Güç kaynağında buna uyumlu olması önemli. Hazır sistemlerde aldığınız zaman böyle şeylerle düşünmek zorunda kalmıyorsunuz. Fazla fazla bu kablolar size temin ediliyor. Onun haricinde ekran kartımıza baktığımız zaman 3 adet DisplayPort, 1 adet de HDMI çıkışını göreceksiniz. Bunu siz zaten detay çekimlerinde daha iyi görürsünüz. Takma konusuna gelecek olursak çok basit. Burada bir PCI slotumuz var. Görmüş olduğunuz üzere ekran kartını dolduracağı iki hazne açık, önceden vidalarını söktüm. Aynı şekilde kartımızın da bir burada slotu var ve bir diş aralığı var. Bu diş aralığı anakart üzerinde bulunan yuvaya denk gelecek şekilde dikkatlice oturtuyoruz ve çıt sesi gelecek arkadaşlar. Çıt sesi önemli. Hep birlikte bakalım. Evet, sesimiz geldi. Şimdi anakart kutusundan çıkan 2 adet vidayı buraya takıp ekran kartımızı sabitliyoruz. Evet, ekran kartımızı monte ettik ve kasamıza enerjiyi verdik. Görmüş olduğunuz üzere içiyle dışıyla oldukça yakışıklı bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tabii dışına da bahsedelim birazcık. Kasamız Deepcool'un CG560 model Mid Tower kasası. Kasanın en büyük artılarından bir tanesi kesinlikle fan destekleri. Çünkü deli gibi fan desteği var. Ön tarafında size 3 tane RGB fanla geliyor. Adreslenebilir RGB fanla. Arkada bir tane RGB desteği olmayan bir fan mevcut. Ama destekler oldukça fazla. Yani ön tarafa 240-360 mm'lik radyatör, üst tarafa yine aynı şekilde 240 mm'lik sıvı soğutma radyatörü takabiliyorsunuz. Onun haricinde ön fanlar 140 mm'lik büyük fanları da destekliyor. Bunları çıkartıp büyük fan takmak istiyorum dediğiniz zaman ön ve arka tarafa yine 140 mm'lik bir normal fan takabilirsiniz. Üst taraflar da bunu aynı şekilde destekliyor. Yani fan desteği konusunda kasa oldukça iddialı. Ön tarafa bakacak olursak bir adet LED tuşumuz var. Bu LED tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Tabii ki en iyisi her zaman rengarenk geçişli olanlardır. Benim en çok beğendiğim mod o. Onun haricinde 2 adet USB ve 1 adet de güç tuşumuz bulunuyor. Bir de tabii ki mikrofon ve ses çıkışımız da mevcut. Kasanın üst tarafında bir toz filtremiz var. Görmüş olduğunuz üzere mıknatıslı bir yapısı mevcut ve kasanın filtresini kolay bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Ön taraf yine mesh yapıda ızgaralı. Bu öndeki fanların içeriye temiz havayı daha kolay atmasını sağlıyor. Yine bu panelin içinde de mesh bir ızgara mevcut. Toz filtresini rahat bir şekilde çıkartıp kasanızı bunlardan arındırabiliyorsunuz. Onun haricinde güç kaynağına gelmek istiyorum. Güç kaynağı da yine Deepcool markasının 650 wattlık bir güç kaynağı. Ekran kartının önerilen güç değerlerine baktığımız zaman 650 watt bu sistem için bize yeterli ama herhangi bir upgrade'de tabii ki bunu yükseltmeniz gerekecektir. Daha yüksek bir kart veyahut da daha yüksek güç harcayacak herhangi bir şey taktığınız takdirde Bu kasanın güç kaynağını değiştirmeniz gerekecek. Biz dediğimiz gibi sistemi 650 wattlık bir seçenekle tercih ettik, aldık ama siz ben bu sistemi alacağım, daha sonra da bunu güncelleştireceğim derseniz Gençer Gaming'in web sitesine girip sistemi satın alırken oradan özelleştirebilirsiniz. Hem güç kaynağını, hem RAM'i, hem ekran kartını, hem işlemci, bunu her parça için yapıp kendinize uygun en iyi sistemi toplayıp satın alabilirsiniz. Şimdi isterseniz gelin bu sistemde artık herkesin sabırsızlandığı şu oyun ve performans testine geçelim. Evet, sistemimizin performansına bakacak olursak uyguladığımız benchmark sonuçlarında işlemcinin tekli çekirdek skorunun 1531, çoklu çekirdek skorunun da 7560 olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten güzel değerler bunlar rakiplerine kıyasla. Birçok oyun ve ağır programda bu işlemci bize oldukça iyi bir şekilde hizmet verecek. Onun haricinde OpenGL skoruna baktığımız zaman bu ekran kartıyla alakalı bir değer arkadaşlar. 104.107 skorunu görüyoruz. 100.000 üzeri skorların hepsi kabul edilebilir. Özellikle 2K çözünürlükte oyunlarda 6700'ün performansı oldukça başarılı gerçekten. Time Spy stres testine baktığımız zaman ise ortalama 80 FPS civarında aldığımızı söylemek yanlış olmaz. En iyi değerimiz 85, en kötü değerimiz de 82. Yani bu işlemci 80 FPS ile ortalama 4K çözünürlükte oldukça başarılı bir sonuç vermiş. Son olarak 3D Mark programında almış olduğumuz test sonuçlarında Spice Score 10.358, Graphics Score 11.094 ve CPU Score 7531 değerlerine ulaşmış. Battlefield 5 oyununda 2K çözünürlükte ve ultra ayarlarda 105 plus FPS alarak oldukça başarılı bir sonuç verdiğini söylemem çok da yanlış sayılmaz. Son olarak Crystal Disk Mark programına baktığımız zaman SSD'mizi test ettik. Hatırlayacaksınız içerisindeki SSD'nin fabrika verileri 2100 MHz'e 1500 MHz'di ve almış olduğum sonuçlar bu değerden çok çok daha iyi değerler. 2511 MB bölü saniye okuma yapan SSD'miz 1888 MB bölü saniye yazma yaparak fabrika verilerinde üzerinde bir performans bizlere sunmuş ve gayet de kabul edilebilir değerler olduğunu söylemem yanlış olmaz. Evet, şimdi isterseniz oyun testlerine geçelim. Canlı canlı oyun oynayıp oyunlarda aldığımız FPS'leri hep birlikte görelim. Evet, ilk oyunumuz Cyberpunk. Hemen ayarları göstereyim size. Settings kısmından gördüğünüz üzere grafik Ultra'da şu an birçok ayarımız açık ve Ultra'da en yüksek ayarlarda sadece Ray Tracing'imiz kapalı ve bu durumda şehrin en merkezi yerinde en çok grafik ihtiyacı olan yerde 60 FPS'in üzerinde alabiliyorum ki optimizasyon olarak bildiğiniz üzere Cyberpunk çok da aslında gelişmemiş bir oyun ama buna rağmen akıcı bir oyun deneyimi bize sunuyor bu ekran kartı. Peki ekran kartının Ray Tracing özelliğini, evet. Tabii yolun ortasında koşarsan böyle çarparlar adama ama yine de ayıp. Ray Tracing'i açalım. Bakalım ne tarz sonuçlar alacağız. Ray Tracing'i Ultra'da açacağım. Daha sonra yavaş yavaş kısarak gidelim. Maksimumda ne alabildiğimizi görelim. Evet, ortalama 60 olan FPS'imiz 30'a düştü. Yarı yarıya bir performans kaybı var ama şehirdeki detaylar çok daha fazla arttı. Burası da bayağı bir karıştı zaten. Topuklamamızın zamanı gelmiş. Ortalama 30 FPS'e düştü. Akıcılığı bozan çok hani Şöyle 30 FPS ama akıcılığı çok bozan bir 30 FPS olmadığını söyleyebilirim. Bu şekilde de bu oyunu çok güzel, detaylı bir şekilde oynayabilirsin. Ama bu kadar detaya ihtiyacım yok, ben akıcılık istiyorum dersen de, Ray Tracing'de kullanmak istiyorum dersen Ray Tracing'i medium alırsın. Muhtemelen 40-45 arası alacağız. Evet, 45 FPS civarı aldık. Ray Tracing olsun ama daha da akıcı olayım, en azından 60 FPS alayım dersen de çok yüksek ihtimalle Ray Tracing'i low'a alırsın. Bu oyundan 60 FPS akıcı bir deneyim. Evet, 80, 70 gayet bu tarz bir oyun için gayet ideal. Sonuçta FPS oynuyorsun, story'li bir oyun oynuyorsun. Akıcı olması yeterli. Grafiklerin iyi olması her zaman çok daha iyi benim açımdan. Gördüğünüz gibi ekran kartı, sistem bu tarz güçlü bir oyunda ve Ray Tracing'in en yoğun olduğu şehirde ortalama 60-70 FPS civarında bize bir performans verdi. Ray Tracing Ultra'da evet belki sizi yanıltmış olabilir 30 FPS civarı olması ama gerçekten 30 FPS'ten çok daha akıcı bir deneyim bizlere sundu. Evet, bir sonraki oyunumuz Forza Horizon 5. Gördüğünüz üzere Drift Show yapıyorum Supra'yla. Şimdi kısaca hemen ayarlara bakalım. 1080p çözünürlükte ekstrem ayarlarda oynuyoruz oyunu. Ortalama 100 FPS civarında. Gerçekten akıcı ve grafikleriyle oldukça tatmin edici bir oyun deneyimi ekran kartı bizlere sunuyor. İşlemcimizin sıcaklığı 57 derece. Gerçekten çok iyi. İşlemcim hiçbir şekilde ısınmıyor. Ekran kartım 60 derece dolaylarında ki zaten 60 derecenin altında fanlar çalışmıyor bile doğru düzgün neredeyse. Ve %100 kullanılıyor. Bakın herhangi bir darboğaz konusu da yok. İşlemci de aynı şekilde %30 %40 civarlarında kullanılıyor şu an. Sistem çok dengeli ve eşit bir şekilde birbirini besleyebiliyor ve ortalama 100 FPS civarlarında da alıyorum. Minimum 90 gördüm sanırım. Evet, şimdi 89. Daha böyle festival ortamından daha böyle çöl ortamına geldim. Farklı ortamlarda oyunun ne tepkiler vereceğini göstermek istiyorum sizlere. Ama gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim ki ortalama 100 civarı bir FPS'te bu oyunun da yüksek ayarlarda çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Evet, şimdi Valorant oyundayız. Menüdeyiz. Görmüş olduğunuz üzere 1000 FPS'in üzerinde alıyoruz zaten menüde. Ayarlarımız 1080p ve alabileceğimiz en yüksek ayarlarda. Zaten bu oyunda FPS sorunu yaşayacağımızı düşünmüyorum ama grafiğe dayalı bir oyun oynamışken işlemciye dayalı bir oyun da oynamak istedik. Online olsun. Bir de en çok oynanan e-spor oyunlarından bir tanesi olduğu için Valorant'ı da bu sistemde görmek istedik açıkçası. Ben bu sırada size ekran kartının bazı özelliklerinden bahsedeyim. Ekran kartı evet belki bir Nvidia ekran kartı değil ama Ray Tracing özelliği AMD'lerde de mevcut. RDNA 2 teknolojisi sayesinde oyunlardaki RTX'i siz de kullanabiliyorsunuz ki bunu zaten Cyberpunk'ta gördük. Bununla birlikte ekran kartımızın nanometresi oldukça düşük, 7 nanometre ve bundan kaynaklı az ısınan bir ekran kartı. Az ısınmasından kaynaklı da çok daha performanslı şeyler yaptığını söylemek mümkün. Evet, zaten 400-500 civarı bir FPS alınıyor. Yani bizim tabancamız var ama bunu silah alalım.
Oldukça yüksek FPS değerleriyle oyunu oynuyoruz. Kart zaten oldukça başarılı. Gerçekten AMD'nin en iyi kartlarından, en iyi fiyat performans kartlarından bir tanesi özellikle. Onun haricinde Fidelity FX teknolojisi sayesinde oyun geliştiricilerinin yüksek kaliteli işleme sonrası efektler oluşturmasına yardımcı olan bir özelliği de mevcut AMD ekran kartlarda. Bunların birçoğunu yazılımsal ve içerisinde bulunan mimarinin donanımsal özellikleri neden oluyor. Evet, en yüksek ayarlarda ortalama 300 civarı, 300-400 arası bir FPS alıyoruz. Bir de ben bu ayarların hepsini düşürmek istiyorum. Bakalım maksimumda ne alabiliyoruz? Hepsini bir görelim. Kapatalım bütün ayarları. 1000 FPS'e yakın bir değer görebilecek miyiz yoksa 500-600 gibi bir yerde sınırlanacak mı? Ona bir bakalım beraber. Ya oyunun zaten doku kalitesi çok bozulmuyor her ne kadar ayarı düşürseniz de. Onun haricinde de FPS değerimiz tabii ne oldu? 500'ün üzerine çıktı artık. Daha rahat 500 üzerine takılıyor. Ama çok değişen bir şey de olmadı açıkçası. Herhangi bir 240 Hz monitörle oyunu en yüksek ayarlarda bile bu sistemde çok rahat oynayabilirsiniz. Isınma değerlerine bakacak olursak da zaten 50-60 derece civarında. Herhangi bir ısınma problemi de mevcut değil. Evet, oyun testlerini burada sonlandırabiliriz. Zaten gayet başarılı bir şekilde testlerden geçti. Evet, sistemimizin performans ve oyun testleri başarılı sonuçlandı. Görmüş olduğunuz üzere sonuçlar oldukça tatmin edici. Özellikle 2K ve 1080p oyunda bizi performanstan mahrum bırakmayacak bir bileşen özelliklerine sahip bu sistem. Sistemin satın alma linkini açıklamalar kısmında paylaşacağım. Dilerseniz siz de buradan tıklayarak sistemi satın alabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.